Telefonlar dinlenilmesin. Telefonlar niye dinlensin ki? Herkesin özel bir hayatı var. Belki özel konuşuyor kendine. Yani hiç kimse dinlemesin. Yani telefon özgürlüğü olsun. Niye yani? Özel, herkesin özel hayatı var. Ne gerek var yani? Evet, bence dinlemem. Adalet Bakanlığı dinliyorsa şu an benim telefonu hiç kimsenin dinlemez. Kendisini bile dahi dinlenmesin yani. Hani herkeste sorunlar olabilir, şeyler olabilir. Ama dinlense telefonu hani hiçbir özel hayat kalmaz ki, hiçbir anlamı kalmaz yani.
Dinlemesine karşıyız yani. Engel olunması gerekiyor, ne diyebiliriz ki?
Vallahi e, yani önlem alsa çok iyi oldu tabii. Önlem alsa ve kimin ne konuştuğu bilinmesin.
Valla dinlenmeyle ilgili yani sonuçta insanların özel yaşantısı, özel konuşmaları yani pek dinlenmesine karşıyız yani. İyi değil yani. E tabii muhakkak yani yasal olarak adım atması lazım yani.